E, bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangileri hem yapım hem de çekim eki almamıştır diyor. ÖSYM almıştır diye soruyor. Burada arkadaşlar çekim eklerini bilmeniz lazım. Hadi bir hatırlayalım. İsim çekim ekleri lar, çoğul eki, hal ekleri i, e, d'den, tamlayan eki, tamlanan iyelik ekleri ve ek fiildir. Fiil çekim ekleri neydi arkadaşlar? Kip ekleri değil mi? Haber kipleri, dilek kipleri diye ayırıyorduk. Şahıs ekleri ve ek fiildi. Bunları biliyorsanız arkadaşlar geri kalanın hepsi yapım ekidir. Kelimenin anlamını değiştirir. Yapıştırın gitsin. E o zaman hadi bir bakalım. Bir tıp dergisinde yayımlanan, yaymaktan yayım. Bakın fiilden isim yapım eki. Yayımlamak. Hocam la olur mu? Bak taştan taşlamak, sudan sulamak. Neye geliyor ve ne yapıyor ona bak. Yayımdan yayımlamak. Bak ne oldu? İsimden fiil yapım eki oldu. Yayımlanmak. Bakın bu her zaman L ve N dediğimiz çatı eklerimiz değil mi? Ya, yayımlanmaktaki ne? Fiilden fiil yapım eki. Hocam bu anne, ya hep diyoruz ya anası mezar dikecekmiş, oradaki an, yani fiilden isim yapım eki. Bütün arkadaşlar fiilimsi ekleri fiilden isim yapım ekidir. Unutma. Devam ediyorum. Beyninizin büyüklüğü. Bakın beyninizin büyümekten büyük büyüklük. Bak yapım eklerini gördün. Anlamını değiştirdi. Onun büyüklüğü. Evet, üçüncü tekil şahıs iyelik ekini gördün. İsim tamlamalarındaki arkadaşlar bu eklerin hepsi üçüncü tekil şahıs iyelik ekidir. Yapıştırın gitsin. E, neyi aldı? Hem çekim ekini aldı hem yapım ekini aldı. E, bir zaten cevabım olacak biri. Diğerlerini eledim değil mi arkadaşlar? Aslında e, soru çıktı gibi ama şöyle diğer şıkları da göstermek adına bir konuşalım. Çalışmanın, bakın tamlayan ekini gördünüz. Bulmaktan bulgu değil mi? Yapım eki. Bulgular, lar çoğul eki. Çalışmanın bulguları, bak onun bulguları. Üçüncü tekil şahıs iyelik eki. Hocam niye bu kadar üstünde duruyorsun? ÖSYM üçüncü tekil şahıs ve üçüncü çoğul şahıs iyelik eklerini çok sever. Bakın burada da bunu örneklemişiz. Kişilerin beyinleri, bak kişilerin lerini gördün. Onların yani bu. O zaman buradaki beyinlerideki leriyi alacaksın. Bu leri ne olacak? Üçüncü çoğul şahıs iyelik eki olacak. Çaktın köfteyi, anladın değil mi? Bak çalışmaların, çalışmanın bulguları. Bak lar çoğul eki ama kişilerin beyinleri derken üçüncü çoğul şahıs iyelik eki, buna dikkat. Beyinleri ne kaynaştırma in tamlayan eki. E burada da o zaman ne oldu? Hep çekim eki oldu. Birde ne vardı? Birde de hep yapım ekiydi. Cevabım B oldu. Ama hadi olduğunu da bakalım. Olmaktan olduğu dık dik sıfat fiil ekini gördünüz. E, fiilimsiler neydi? Fiilden isim yapım ekiydi, unutma. Onun olduğu bak. Değil mi? E, beyinlerinin onun olduğu, bak ta buraya bağlı bu. Olduğu üçüncü tekil şahıs iyelik eki. Ne kaynaştırma ikinci ı, i her zaman nedir arkadaşım? Hal ekidir. E bu da hal durum ekidir. E o yüzden bu da hem yapım hem çekim eki almıştır. Almayanlar B şıkkıdır. Böyle çözümler hoşuna gittiyse kanalıma abone olup beni takip edebilirsin. Kanalıma destek olabilirsin. Kolay gelsin. Kaydet. Lazım olur.